E, son süreçte dört tane paket çıktı. E, bu dördüncüsü. E, öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, bu paketlerin arkasındaki amaca e, kısaca e, bir değineyim. Esasen iki bin on dört yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları doğrultusunda ülkemizde insan hakları ile ilgili ihlallerin önlenmesi amacıyla düzenleme yapılacağı kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar, e, darbe girişimi gibi hususlar bunun ertelenmesine e, sebep oldu. Akabinde iki bin on dokuzda Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen yargı reformu strateji belgesi çok e, önemli ve insan hakları e, anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve mevzuatımızda işlemesi amacıyla e, deklare edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede e, iki bin on dokuzun son çeyreğinde bir tane, iki bin yirmide e, G S S R bu dönemler e, bildiğiniz üzere infaz yasasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahliye süreci gerçekleşti. Akabinde de iki bin yirmi Temmuz'unda üçüncü paket çıktı. Bu paket şu anda gündemde olan paket dördüncü paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan İnsan Hakları Eylem Planı var. Bu eylem planında e, hakikaten e, çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık dokuz tane temel amaç, bununla ilgili olarak elli tane hedef ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık dört yüze yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede e, ve bu yargı e, planının kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket iki yıllık bir süre öngörülmüş. Burada bu iki yıllık süre içerisinde e, eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse e, önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Hukuk camiası olarak henüz e, bu paket meclise gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz derlenmemiş olsa dahi az çok içerisinde ne olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü İnsan Hakları Eylem Planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde olduğunuz e, olan paket ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. Ee, yine eylem planında korunmaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan kesimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede özellikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz e, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi on yılın altında cezası bulunan ve sıfır altı yaş grubu, on beş değil de sıfır altı yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi serbestlikte yaralanma. Yine on yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşiyle tutuklu olan annelerin yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesine de kadar ertelenmesi gibi durumlar e, gündemde. Bunlar e, hem kadın yönünden hem de çocuğun hassasiyetleri, gelişimi, sosyo-ekonomik, kültürel gelişimi için topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok e, önemli gelişmeler. Bu çerçeveden e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var, İnsan Hakları Eylem Planı'nda da var. Çocukların daha önceki birinci yargı paketinde çocukların ifadelerinin alınması, pedagog eşliğinde özel e, hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştü. Bu pakette daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılamasında, soruşturma ve e, kovuşturma aşamasında özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların, avukatların cübbesiz e, duruşmaya çıkmaları ve çocuğun kendileri daha rahat ifade edebilmesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. E, çokça gündeme geliyor. Boşanan işlerdeki çocuk teslimiyle alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi, bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi bu pakette de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki e, burada biraz daha kurumsal bir yapıya konuşturulmaya çalışılıyor. Çocuk teslim merkezlerinin kurulması öngörülüyor. Çocukların e, gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalıyla pedagoglar, psikologlar eşliğinde teslimin yapılması yine gündemde olan hususlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda e, kanayan bir yaramız var. Tutukluktaki hususlar. Hemen hemen e, biliyorsunuz sen küçük her pakette tutuklukla ilgili hükümde getiriliyor. Neden? Çünkü tutukluk hususunda e, ceza mahkemesi kanununda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiliyor. Birincisi bu pakette anladığımız kadarıyla şu gelecek: dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin üç Sulh Ceza Mahkemesi'nde tutuklama kararı verildi. Buna itiraz dört Sulh Ceza Mahkemesi'ne yapılıyor. Şimdi bu kaldırılıyor. İleride olası e, e, bu yargılamaların büyük çoğunluğun, çoğunlukla gittiği asliye ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asliye ceza mahkemelerinin biraz daha teferruatlı, daha ayrıntılı ve e, alelacele olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktada e, biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. Ceza Mahkemesi kanunun bu, bu katalog e, suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor şu anki mevcut düzenimizde. Gelen paketle bir defa katalog suç olsa dahi e, bu tutuklama sebebinin var olduğunun kabulü ortadan kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda e, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç e, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha e, de bu yeni yasa, yani bu infaz paketi çocukları, kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatacak en azından. Yani e, farkın, farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri arttırmak, kişi hak ve özgürlüklerinin korunmasının en ön plana e, çıkarmak. Çünkü şu andaki e, gerek strateji belgesi gerek insan hakları eylem planının şiarı şu: İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insan ön plana çıkarıyor. Kırılgan yapılar başta olmak üzere insanı ön plana çıkarıyor ve en önemlisi masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha kolaylaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı. Bu belirttiğim hususlar e, paketin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenlemeye e, gidilecek, vergi e, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda e, yapılan başvurunun idare tarafından cevap süresi şu anda altmış gün. Bunun otuz güne düşürüleceği söyleniyor. Vergi kanunlarımızda her sene düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak e, düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak ama e, zincirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama müteaddit defalar işlenmiş olduğu için cezada arttırma gidilecek. Yine adımdaki konuya e, ek olarak bebekli olup sıfır altı yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu bulunan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, cezaevi görüşmeler yapıldığında bu çocukların görüşme esnasında annelerine teslimi, e, ailelerine teslimi ve e, birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından e, öngörülen en önemli e, maddelerden bir tanesi. E, belki önümüzdeki hafta meclis gündemine geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam, birkaç şey daha sorayım, bunu bize iyi aydınlatınız.
Şimdi AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaştılar. H S K'ya, Hakimler Savcılar Kurulu'na yedi yeni üye seçildi. Dördünü Cumhur İttifakı, üçünü Millet İttifakı. Hatta Millet İttifakı'nın üçünün ikisi İYİ Parti'den, biri C H P'den. AK Parti'lerin ne var diyor bile bilmiyoruz hangi görüşe. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş ya. E, ya tabii ki bizim e, sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz, hukukçu olarak değil vatandaş olarak istediğimiz, meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin e, toplumun geleceği için e, en iyi bir şekilde anlaşıp toplumun faydasına olan en iyi kararı alabilmeleri. H S K noktasında H S K noktasında şunu, şunu söyleyebilirim. Şimdi e, çokça iki bin on, iki bin on yedi ve e, şu anki durumda biliyorsunuz H S K'nın yapısında çokça e, düzenlemeler yapıldı. yirmi iki üyeye çıktı. Eskiden yedi az üyeydi. Şimdi on üç üye. E, bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz husus çok e, önemli. Anlaşılarak, istişare edilerek yedi üyenin seçilmiş olması fevkalade ama e, buradaki soru şu. on üç üyemiz var. Bu on üç üyesinin, on üç üyenin altısını bizzat direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı ki dün akşam onları da seçti. E, dördümüz Sayın Cumhurbaşkanı, bir Adalet Bakanı, bir de Adalet Bakanı Yardımcısı otomatikmen e, kurul üyesi. Geriye kaldı yedi. Yedisini yasama seçiyor. Tabii ki bundan da da işte az önce belirttiğiniz gibi biri şu partiden, biri bu partiden biraz daha e, yani tarafçılık e, kıvamında giden bir durum. Ancak şu belirtmek gerekiyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık yirmi bin tane, hatta staj yapan atamayı bekleyenlerle birlikte yirmi iki bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurulla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü Hakimler Savcılar Kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli. Yine söyleyeyim bu arada. Erdoğan atadı dört üye, üyeyi söylemişsiniz Murat Bey. E, H S K birinci Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. H S K birinci Daire üyesi Mehmet Akif Ekinci, iyi bir e, savcıydı. Yani Trabzon'dan ve İstanbul'dan geldi. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Ömer Faruk Yıldırım. Burada o hatırlarım akşam Erdoğan. Evet, yani e, burada şunu söylemek istiyorum. H S K tüm hakim savcıların görevde kabulü, atamaları, e, geçici yetkilendirmeleri, görevden alınmaları, e, meslekte uygun olmayanların e, tamamen görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire, tüm bu hususlarda H S K karar verme e, yetkisine sahip.
Ve daha önemli husus, H S K'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz az önce e, İnsan Hakları Eylem Planı'nda konuşurken ne dedi? Yargı bağımsızlığı, tarafsız bir yargı, hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sac ayaklarından, hatta anahtarı diyebileceğimiz husus e, kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı H S K karşısında elleri kolları bağlı hale getirirsek bir defa yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı noktasında e, handikap doğmuş olurdu. Elbette ki şu anki e, yapı bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirmemi hayal o diğer sistemde bu dört Cumhur İttifakı, üç Millet İttifakı H S K'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi, ya biraz bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi. Çok daha iyi önceki duruma göre. Daha da e, münferit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki kurumun başkanı Adalet Bakanı. Bakan yardımcısı da üye. Bunlar çıkarılsın ya. Bunlar artık H S K'da olmasın. H S K tamamen hakim savcılardan müteşekkil ve liyakat, derece ve kıdeme göre hakim savcıların kendi aralarında seçebilecekleri e, yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmeleri doğru buluyorum. Her, her ne şekilde olursa olsun yürütmenin e, burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi on üç üyeden bahsediyoruz ama on üç üyenin dışında e, Hakimler Savcılar Kurulu'nda çalışacak bulan işte tetkik hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunların tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiğimiz üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. En Yavuz'da son, evet, Murat Bey çok büyük bir dakikamızla yeni anayasaya Erdoğan dün yine vurgu yaptı. Bahçeli ve B teslim ettiği şeye AK Parti'ye inceliyorlar. Bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bu husus aslında e, yargı reformu strateji belgesinde de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve e, yine oradaki ibareyle halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu, her ne kadar çok büyük değişiklikler geçmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte. Bunun kaldırılarak insan hakları evrensel kurallarının da e, içerdiği ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal bir sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istişare neticesinde oluşturabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da, e, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü hukuki öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi anayasa altındaki af mevzuatın da tamamen anayasadaki temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve bu da ciddi bir rahatlama e, yaşanacağı kanaatinde e, güzel bir gelişme olmuş anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması. Demokrasi